Numaralanmış cümlelerin türüyle ilgili aşağıdaki söylenenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle bağlı bir cümledir. Bağlaçlarla birbirine bağlanmış birden fazla cümleden oluşan cümle grubudur. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Evet, burada bakın gerekir ya da yeterli miktarda üretilemiyor olması gerekir. Doğrudur, bağlı bir cümledir. İkinci cümlede birden fazla yargı vardır. Evet, ürettiği besinlerden karşılar derken birden fazla yargı vardır. Doğru. Üçüncü cümlede hem isim hem fiil cümlesi vardır. Eğer canlı bu kimyasallardan birini yeterli miktarda üretebiliyorsa onun için bu madde bir vitamin değildir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar isim cümlesidir bu ama bize hem isim hem fiil cümlesidir diyor. Yanlış. Dördüncü cümle birden çok yüklemli bir cümledir. Hemen dördüncü cümlemize baktığımızda üretemez, alırlar yüklemdir ve birden fazla yani birden çok yüklemli bir cümledir diyor. Doğru. Hangisi yanlıştır diyordu. Doğru yanıtımız C seçeneği.